Hepinize merhabalar. Şimdi biz yazlığa gideceğiz. Yani okula 3 gün gidemeyeceğim. 3 gün yani okul 14 mü 15 Haziran'da bitiyor okul. İşte yazlığa tatile gideceğiz. Tatil mi yani? Yazlık. Bakım eşyalarımı alacağım. Yani okuldan sonra geldim, bunu kullanıyorum. Sonra bu kremi sürüyorum sonra. İlk köpüklü yüzümü yıkıyorum. Sonra bunu kullanıyorum. En sonunda yüzümü silip şunu kullanıyorum, krem. Bunları biz alalım. Bunlar benim bakım eşyalarım sayılır. Bakım yapmıyorum. Hemen videoyu durdurup şunları dizeyim. Böyle. Böyle bir çantamızı alacağız. Bebek çantası. Di, diri. Ah, tamam, ben bunları koymayı dizeyim. Tabii ki. Şunları silmeliyim, böyle biraz ıslak. Şimdi onları koyduk. Başka da koyabiliriz. Diş fırçası, diş macunu. Diş fırçası, diş macunu. Şimdi ben mi açık bıraktım yoksa? Telefonu koyacak bir yer var mı? Her yerde ıslak, yere koy. İşte bir tane kabımız var böyle galiba, içine diş fırçası falan koyacağım. Onu yıkamam lazım mı? Biraz pislenmiş. Şu an ben de videoyu durdurup sizi beklesem biraz olur mu? Şu an sıcak suyla köpüküyle duruyor böyle biraz. Temizlensin diye. Şimdi bıdı dedikodu falan yapalım. Neler var neler yok. Okul nasıl? 3 gün kaldı okulun bitmesine. Nasılsınız yani? Biz gidiyoruz. Bu arada yazlığa değil ya. Şimdi köye mi? Köy desem köy değil ya. İşte yazlık diyelim. Yok, yazlık değil. Tamam, boş verin işte. Bekliyoruz. Videoyu durdurayım. Ben biraz bakayım. Bir şeyler yapayım. Teleport yaptık. Diş macunu bulamadım. O yüzden şimdi ben bunları gidip alıyorum. Diş macunumuzu artık ne yaparsak yapalım. Şey yaparız yani. Alırız. Ne olacak yani, alırız. Sığmıyor kaba. Sığmıyor. Ama boş boş çekelim böyle. Kaba sığmıyorsa ben bunu ne yapayım?
Yani alacağım. Kurutacağım. Öyle koyacağım. Bekleyin. Şu an elimle kurutmaya çalışıyorum. Güzel kokuyor. Eski diş macunu. Diş macunum nereye bilmiyorum ama bakıyorum yani. Yok orada banyoda. Değil mi? Kardeşim almış. Ama nereye? Ben sormadım bile. Şu an bunu koyacağız böyle. Böylesini koyacağız. Biteceğiz. Vallahi bezini de koydum. Şimdi ne alacağız? Aa, ben ne alacağım? Ben ne alacağım? Oyuncaklardan bir şey var. Ne alacağım bilmiyorum. <coughs> Bunu kesin alacağız. Ne olduğunu tahmin etmişsinizdir. <coughs> Aa, ben diş fırçamı koymadım mı? Evet, koymadım, söyleyeyim mi? Bu arada şeye uğraşıyordum. Çantama krem dökülmüş galiba. Dökülmedi de yani minnacık. İşte onunla uğraşıyordum az önce ben. Videoyu durdurup. Bunu koymaya korkuyorum ya, burada bir şey dökülür üstüne gelirse. Yani tüm bakım malzeme kaldırıp. Ay yok, koyabilirim aslında bakım malzeme. Bunu alıp başka çantaya koyarım. Bekleyelim. İşte biz kocaman çanta alacağız. Oraya koydum. Kardeşiminkini alacağız. Kardeşimin. Bu arada 13 like olmuştuk ya işte. Ona özel eğlenceli bir video yapacaktım ya. İşte o videoyu belki orada yapabiliriz. Zaten orada yapacağız. Doğum günüm de olur. Yok, ben normal orada yaparım orada. Ben işte yaparım. Orada inşallah kendime arkadaş bulurum. Yaparım. Ay. Şunu koyamadım ya. Bekleyin hemen. Arkadaşlar biraz zor kaparım. Ben dedim ki orada stickerlar var işte. Bu stickerların ne işi var? Bunlar evde kalsın. Gidip kendiminkilerden de sticker alacağım. Yok, almayayım, boşver. Şu an boşalttım stickerları. Zor kapanıyor bu çok, biliyorsunuz. Yok, biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilenler işte. Ben videoyu durdurup yine kapatmaya çalışıyorum. Çıkarttım vallahi, anında kapandı. Aslında o sticker yüzünden kapanmıyor da bu oyuncağın firması kendisi öyle yani zor kapanıyor. Ama sticker'ı çıkarttım, anında kapattım. Bekleyin. Arkadaşlar böyle hiç bilmediğim, kullanmadığım bir şey varmış böyle. Ben bunu makyaj için almıyorum. Normal böyle kendime böyle masaj yaparım diye alıyorum böyle. Bu çantamıza koyacağız. Bu arada oyuncağı gittim götürdüm. Verdim anneme. Çantaya koydu.
Abi ben niye kapatıyorum? Şöyle. Sokayım da bunu bence. Aa, buradanmış. Mantık yok bende. Abi sıkıldı. Sıkıldı. Ah. Koyalım buraya da hemen. Ay koysun buraya. Şimdi başka bir oyuncak daha alacağız. Bekleyin. Arabaya böyle minik de bir ayna alalım. Arkadaşlar yok, ben ayna almak istemiyorum. Ne yapacağım onu, zaten telefonum var. Boş verin. Ben videoyu durdurup hemen bir şey. Annem şey dedi. İşte oyuncağınızı oyuncaklarla alın. Ona hepsini alın. Bir çantaya koyun. Orada çanta verdi bize. Ben neyle oynuyorum? Aa, bana gerek yok da kardeşime. Şöyle bir aslancık var. Aslancık. Şu an ben size oyuncaklarımızı göstermiş oluyorum. Bunu da alalım. Penguen. Yok, penguen'e ihtiyacımız yok. Ama bunu almalıyız bak. Zaten bir kere ben orada unutmuştum. Aa, gideceğimiz yer babaannemin yeri. Oraya biz onun evinde yaşamayacağız. Yani orada bizim kendi evimiz var. Oraya gideceğiz. Orada bizim bir tane yazlığımız var. Oraya gideceğiz. Deniz kızıyı almalıyım. Orada oynar yani kardeşim. Onunla birlikte oynayacağım zaten. Kimle oynasın? Kuzu. Yok. Köpek köpek köpek. Şu köpekle veterinercilik oynuyoruz. Veteriner. İşte bu köpekle. Ne alacağız? Şu an ben hepsini elimde tutuyorum. Şimdi arkadaşlar ben şunu videoyu durdurup bir şey bakayım. Şu an videoyu durdurup sadece bir tane oyuncak aldım. O da bu. Bence bu kadar yeter. Şimdi ben gidip koyayım bunları açacağım. Arkadaşlar koydum. Gözüme bir tane birazcık daha bir şey geldi. Aa, böyle böyle bir şey. Aa, bir şey değil. Ne alabiliriz ki? Aa, bir de orada havuz olacakmış galiba. Havuzda bunu oynarız. Ay, videoyu ben açtım mı? Bir onu. Ben gidip kendi odamdan bir şeyler alayım. İşte benim böyle bir tane kilitli dolabım var. Kardeşim eskiden hep kurcalıyordu. Ama çok zamandır önce tabii. Ben daha 8 yaşındayken. Şu an ben 8 yaşındayım ama 8 yaşıma girdiğimde 8 yaş geçti geçti geçti. Ne bileyim ne zaman. Yok, 8 yaş değil, 7 yaşındayken galiba yaptırdık. Kardeşimi buraya eskiden kurcalardı. Ben hep kızardım. Eşyalarımı alırdı. Burada benim özel eşyalarım falan var. Bu dolabı çok kullanırdım ama artık hiç kullanmıyorum. Öylece duruyor. Orada tarihi geçmiş bir şeyler de olabilir yani. Şu kilidi açamadım, bekleyin. İşte.
Açtım, böyle çok kötü görünüyor. Eskiden bu dolap tertemizdi. Her yeri güzel güzel dururdu. Ama şimdi ben bunu kullanmadığım için her yer ne güzel ne güzel dağınık. Şimdi burası çok ışıksız kaldı. Benim burada bir tane kulaklığım var. Ay, kullanmıyorum biraz. Daha yeni gördüm. Bunun ışığı var. Tabi çalıştığında ışığı oluyor. Ben bu kulaklığı açayım. Kendi kendine otomatik ışığı olsun böyle. Ama kendim kullanmayacağım. Böyle dursun böyle. Ooh, I say disco, you say party, disco, disco, party, party. I say disco, you say party, disco, disco. Party, party, solo. Böyle buradan ne alabiliriz ki? Ben kamerayı şuraya bir yere koyayım. Oo, çok güzel. Burada alacağımız bir şey yok yani. Takma tırnak hiç kullanmıyorum. Öylece duruyor. Ne zaman aldıysak bilmiyorum ama. Bunu alayım ya. Alayım ya. İlk defa takma tırnak deneyeceğim. Burada sushi çabukları var. Ama ben onları ne yapayım? Burayı boş verin. Oo. Ay, ben niye hepsini size göstermiyorum? Tamam. Benim makyaj çantam. İçinde tabii gereken bir şey yok. Orada makyaj yapmayacağım zaten. Burada Blackpink şeyleri var. Çok altta, hiç görmezsiniz. Alalım yani. Buradan alacağımız bir şey yok. Ay, kulaklığı kapatmayı unuttum. Çok özür. Özür. Şimdi ses gelecek duyarsanız. Aa, ben bile duymadım. Çok az sessiz geldi. Power off diye bir ses geliyor. Böyle kapatayım. Şimdi ben bunu bir kere kardeşim, şimdi çok yıllar geçti. Daha birkaç gün önceydi zaten. Ay, niye yıl? Şimdi birkaç gün önce ben bu kilidi açık bıraktım yani. Kardeşim kaç yıldır kurcalamıyor. İşte arada sırada böyle açık bırakıyorum. Geliyorum. Kurcalamıyor işte. Bekleyin. Kilidi kapattım. Anahtarı koyuyoruz yerine. Anahtarı istediğim yere koyabilirim zaten. Açamıyorum zaten kendisi çünkü. Buradan alacağımız bir şey yok. Bekliyorum. Mama kalktım. Arkadaşlar, bir tane oyun var. Onu da aldık. Ben de annemin babamın odasına geliyorum. Ne alacağız? Ben ne alacağım bilmiyorum. Bence bu kadar yeter. Oo, kimin gözlükleri? Kardeşim annemin gözlüklerini alıyor hep.
Çok yakıştı. Evet, çok yakıştı. Kardeşim uyuyakalmış. Ne kadar tatlı. Tabletini kapatalım. Sessiz olmalıyız. O bana gitti de. Galiba uykusunu bozdum. Arkadaşlar, o zaman hepinize bye bye. Bye bye.